Merhaba arkadaşlar. Bugün yine e, bir One More bayimizin güzel hikayesini dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Hamit. altı ay, beş buçuk ay bir One More'dan tanıştım.
Evet.
Bir dostum beni One More'a getirdi ve One More'u benimle tanıştırdı. E, o günden Allah'a şükür her şey harika ve çok memnunum ve herkese tavsiye yapmışım ve sonuçlar harika.
Evet, kısaca sonuçlarınızı öğrenebilir miyiz?
Tabii ki.
Arkadaşlarımızla paylaşalım.
Tabii ki. Ben tansiyon hastalığım var, e, şeker hastalığım var. Uzun zamandır, hatta tansiyonum belki on dokuz yirmiye de yetişmiş. Allah'a şükür Painless çok çok bir mucize gibi bir ürün. E, One More'un sayesinde beş aydan sonra e, Allah'a şükür o kadar sonuçlarım harika olmuş. Her şey normal olmuş. Susuzluğum yirmi dört saatte bunu hissediyordum. Hepsi hallolmuş. E, doktoruma gittim e, ve doktorum bana söyledi ki e, gerek yok da üç tane ilacı kullanasın. Günde bir tane ve kaç aydan sonra da belki o bir tane de tekrardan e, iptal olsun.
Yani ürün kullandığınızdan beri üç tane ilacınızı bıraktınız. Daimi olarak kullandığınız ilaçlarınız.
Aynen. Aynen, aynen.
Evet.
Ben bir başka bir sıkıntım da var idi ve kilo idi. Ve o kilonu Allah'a şükür One More sayesinde e, öncelikle Eslim e, bir ürünümüz var. Metabolizmimi günde beş daha yapmış ve Allah'a şükürler olsun, şükürler olsun o kadar bana destek oldu ve ben bu arada kilo vermekte de e, çok iyi e, sonucum oldu.
Kaç kilo sonucunuz var? Merak ettik.
Ben elli beş kilo vermişim.
elli beş kilo.
Evet.
Evet, arkadaşımızın sonucu tam elli beş kilo arkadaşlar. Çevrenizde bu problemi olan insanlar varsa, artık kilo vermekten umudunu kesmişse, işte arkadaşımızın sonucu. Evet, daha sonrasında
E, belki ben otuz otuz beş insana hepsini tavsiye yaptım ve Allah'a şükür ilk başta insanlar kabul etmiyordu. Nasıl oluyor? Nasıl bir teknik? Kabul etmiyor. Yani güvenmek ve inanmakları biraz zor idi ama herkes ki kullandı, başkasına tavsiye yaptı. Şimdi annem ürünleri kullanıyor. Çünkü bu bir e, genetik gibiydi bu şeker hastalık bizde.
genetik hastalık. Evet.
Allah'a şükür annem de çok iyi olmuş ve ben herkese gerçekten e, bu işte e, bir iş bakmaktan başka bir insani yoldayız hepimiz. Yani insanlara destek veriyoruz. Çünkü gerçekten gerçekten bu ürünler insanların hastalığına destek oluyor ve çok çok sonuçlar harikadır. Ben bir kısaca bu işi yapıyordum. Belki günde iki saat, üç saat ve gümrükçülük benim işimeydi. Ve haftada şimdi iki üç saat gümrükçülük yapıyorum ve bütün zamanımı var orada ben Arkadaşlarla beraber birbirimizden hedeflerimize, hayallerimize göre çalışıyoruz.
Evet, anladığım kadarıyla ürünlerden sonuç aldıktan sonra otuz beş kişinin hayatına dokundunuz.
Aynen.
Kendi full time işiniz gümrük işi.
Aynen.
One More'u part time yaptınız. Ama şu anda gümrük işini part time yapıyorsunuz, full time One More yapıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok güzel. Peki son haftaki gelirinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki ben e, aprantis oldum.
Evet, kariyer atladınız.
Allah'a şükür kariyer atladım. Allah'a şükürler çok bir iyi de para <laughs> kazandık. Yani One More'da olan herkes para kısmında hiç sıkıntısı yok. Yani para var, para geliyor, kazancımız geliyor.
Evet.
Bu bereketidir. Bu işin bereketidir. Ve Allah'a şükür çok iyiyim. Şimdi ben bir e, One More ailesinde bir aprantisim.
Evet. Kısaca T L olarak bu bir haftanın gelirini alabilir miyiz size?
Tamam, size söylerim ama aramızda kalsın.
Aramızda kalıyor.
<laughs> Allah'a şükür ben bu haftada yirmi bine yakın bir para kazandım.
<laughs> Evet, arkadaşımız hem elli beş kilosunu verdi ve bu sonucu başka kişilere sunduğu için iyilik yapma isteğiyle ve bu haftaki geliri de yirmi bin T L. Çok güzel, tebrik ediyorum size.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, iyi ki ailemizdesiniz, iyi ki sizinle tanışmışız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, İran ekibinden olan arkadaşımız Hamedo Bey'in çok güzel sonuçlarını ve kazancını gördük. Çevrenizde mutlaka ürünlere ve ek gelire ihtiyacı olan kişiler vardır. Sevgiler One More ailesi.